Su. Bu tatlı suyun da yani eğer biz israflı kullanırsak, bilinçsiz bir şekilde tüketim sağlarsak, dediğim gibi, anlatmış olduğumuz gibi ki yani bu her zaman aklınızda bulunması gerekiyor. Su kullanım esnasında bir iş yaparken suya elimiz değdiğinde ya da suyu gördüğümüzde mutlaka suyun israf edilmemesi gerektiği, su olmazsa çok kötü yerlere gideceğimizi, yani su olmazsa ömrümüzün, hayatımızın yani olmayacağını, o çok sevdiğimiz hayvanların susuz kalacağını, bizlerin yaşayamayacağını her zaman aklımızda bulundurmamız gerekiyor. O yüzden suyu israf etmeyelim. Suyla yaşayalım, israfsız yaşayalım arkadaşlar.